Ey taksi! Hayat maksi! Ben bıktım ulan bu hayattan.
Vay be Şevket abim! Gene teyyare gibisin teyyare.
Ali beni deniz kenarına götür.
Ali bana bal al. Peki Şevket abi peki. <laughs> Aslanım be, atla bakalım, atla hadi atla.
Ben şuradan geliyorum.
Sen oradan gel. <laughs> Hadi gel, hadi gel. Ee, deniz kenarına geldik. Şimdi ne yapacağız Şevket abi?
Şimdi intihar edeceğiz.
Buyur.
Şimdi intihar edeceğiz.
İntihar mı edeceğiz?
Hayır, ben tek başıma intihar edeceğiz.
Şevket abime bak be. Ne biçim laf bunlar be Şevket abicim?
Hayat mı bu be? İşte vır vır. Evde dırdır.